Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda sadece bir uygulama incelemek için bulunuyoruz. Neden bu uygulamayı incelemek için bulunuyoruz ve neden bu cümleyi söylemek bu kadar zor bilmiyoruz. Ama bu uygulamayı incelemek istiyoruz.
Üç kere beş kere bilemedi bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad al gelsin iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
Bak vallahi billahi.
Altın üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiç böyle testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
iPhone'da yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, elle vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle? iPhone'da deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. Adam da kadına dönüp bu çocuklar ikiz mi diye sormuş. Kadın şaşkınlık içinde ayol aralarında 7 yaş fark var görmüyor musun demiş. Adam da durur mu, lafı yapıştırmış. Sizin gibi çirkin bir kadınla iki kere kim yattı çok merak ediyorum monşer. Facebook'un en çok kıl olduğumuz yanlarından biri, özelliklerinden biri dürtme özelliği ve bu dürtme özelliği başlı başına yetmezmiş gibi uygulama olarak telefonumuz için çıktı. Şimdi hep beraber Facebook'un bu uyuz uygulamasının cep telefonuna gelmiş versiyonu inceleyelim ve hep beraber iğrenelim istiyorum. Poke uygulamasını nasıl kullanacağız? Mesela Facebook'a giriyorsunuz. Facebook'ta bakıyorsunuz beğendiğiniz bir kız var. Mesela bu kızı çok beğendiniz. Hemen Poke uygulamasına gidiyorsunuz. Tabii ki o kızın da Poke uygulamasına girmiş olması gerekiyor. Ve bir adet, şimdi bu kızcağız girmiş olmasın ki görün olayın saçmalığını. Bir adet poke gönderiyorsunuz. Kezban'ı seçelim. Bu sesi ben çıkartmadım. Bu ses gerçekten bu olaydan geliyor. Bir daha gönderebilirsiniz. Bu insanı delirtene kadar gönderebilirsiniz. Poke varmış gibi. Yetmezmiş gibi mesaj yazabiliyorsunuz. Ve bu mesajın kaç saniye gözükeceğini seçiyorsunuz buradan. Gönderiyorsunuz. Mesela kızcağız açıyor. Böyle bir manyak bir adamdan mesaj gelmiş. Mesajı görmek için tutuyorsunuz ve orada belirlediğiniz saniye kadar gözüküyor ve sonra yok oluyor. Aynı şekilde fotoğraf yollayabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi hemen geliyor. Dokununca gözüküyor ve yok olup gidiyor. Ve yetmezmiş gibi video da yollayabiliyorsunuz. Video çekmek için parmağınızı bu şey tuşuna basılı tutmanız gerekiyor. Gönder dediğiniz vakit Kezban kızınıza pokunuz ulaşıyor. Kezban pokunuzu açıyor. Buradan izliyor. Sesi kısık herhalde. Kezbancım al sana. Ve bir daha izleyemiyor. Mesela anlamadı. Kezban'ın kafası biraz basmıyor diyelim. Anlamadı. Bitti. Bir daha izleyemiyorsunuz. Buradan siliyorsunuz mesela, Allah belasını versin, ne biçim sapık adam bu falan diye. Ondan sonra ama adam mesela bırakmıyor. Size hala poku peşi peşine gönderiyor. Bundan kurtulmak için de tabii ki burada blok olayımız mevcut.
Uy. Kezban! Kızım sana karşı bir itirafım var. Bak. Aç şu kulaklarını, beni iyi dinle şimdi. Ha. Kezban sana pas verem, iPhone'umla poz verem, Facebook edem, poke edem, sana karşı boş değilim. Bak sana video çekem, köpeğimle poz verem, Facebook edem, poke edem, sen de beni sever misin? Kezban sana pok attım, sana pok attım. Bana cevap versene Kezban, sana pok attım, sana pok attım. Memeleri göndersene. Uy. Ya kızım ne kızıyorsun? 3 saniye gözüküyor sonra siliniyor. Bilmiyor musun? Yani bu şeyler bilmiyorsan ne yapacağım? Poster mi yapacağım? Ne yapacağım yani? Allah Allah. Ya bırak abi, sen onları dinleme ya. Kezban sana şey diyeceğim, şıkın capture etmeyeceğim, hafızamda kilitleyeceğim, kimselere göstermeyeceğim, internette koymayacağım, göndermezsen küsmeyeceğim, tübe tübe demeyeceğim, sen de beni sever misin? Kezban sana pok attım, sana pok attım. Bana cevap versene Kezban, sana pok attım, sana pok attım. Kakışını göndersene Kezban. I want to poke you, Kezban. I want to poke you, Kezban.
Evet, siz ne diyorsunuz bu POK uygulaması hakkında, ne düşünüyorsunuz? Sizce işin POK'unun çıkması iyi olmuş mu? Bu uygulamayı kullanır mısınız? İnsanlara POK gönderir misiniz? POK'unuzu neye göre gönderirsiniz? Gönderdiğiniz POK'larınıza nasıl POK, sizin POK'unuzun üstüne nasıl bir POK gelsin istersiniz? Lütfen bunu bize aşağıda yorumlar bölümünde belirtin. Kanalımıza da şuradan nereden üye olunuyorsa artık YouTube'da yapacağını yaptı. Oralardan bir yerden bize üye olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Yeni kameramıza vuramayacağım, kusura bakmayın. Daha çok yeni, ilk defa kullanıyoruz burada cici kamera. Ama hoşça kalın. Az daha vuruyordum lan, az daha vuruyordum lan. Hadi vurayım lan.